Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Size bir haber getirdim biliyorsunuz. Ee, Kanal D'de yayınlanan İnci Taneleri dizisinde Dilber karakterinin pavyon danslarına Ramazan ayı geleceği için bir ay süreyle ara verilecek. Yeteri kadar reytingleri toparlayan İnci Taneleri dizisi e, Dilber dansına Ramazan arası verdi, verecek. Evet arkadaşlar, e, büyük reytinge sahip dizilerden olan İnci Tanelerinden bu muhteşem haberi sizlerle paylaşmak istedim. Lütfen kanalıma izlemeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Size muhteşem haberler getirmeye devam etmesini istiyorsanız bildirim zilini açık bırakın. Kanalımdaki videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler size. Hoşçakalın.